Videomu izleyen herkese merhabalar. Siberyalçın.com YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bulgur köftesi hazırlayacağız. Semizotu ile birlikte harika bir lezzet ortaya çıkıyor. Umuyorum sizler de en az bizim kadar bu tarifi, bu lezzeti beğenirsiniz. Önce tarif için köftemizi hazırlamaya başlayacağız. Videoda da görmüş olduğunuz gibi tüm malzemeleri önce kasenin içerisine alıp ardından yanıma oda sıcaklığında su aldıktan sonra yavaş yavaş su ekleyerek tüm malzemeleri iyice yoğuruyorum. Yoğurma işlemi bittikten sonra bulgur iyice yoğrulduktan sonra köftelerimizi hazırlamaya başlıyoruz. Yine yanımıza biraz su alarak köftelere çok daha iyi şekil verebilmek için elimizi ara sıra suya batırıp fındıktan daha büyük köfteler hazırlıyoruz. Köfteler hazır. Şimdi ikinci aşama olarak yoğurdun oda sıcaklığında olması gerekiyor. Onun için sarımsaklı yoğurdumu da hazırlayacağım. Burada dikkat etmeniz gereken şey yoğurdun sulu olmaması. Çok koyu süzme yoğurt da olmayacak ama sulu bir yoğurt da olmayacak. Onun için 1-2 saat kadar yoğurdu tülbentin içerisinde bekletebilirsiniz. Biraz süzdürebilirsiniz. İçerisine sarımsağımızı da ekleyip karıştırdıktan sonra 2-3 diş kadar sarımsak karıştırıp yoğurdu kenara alıyoruz. Köftemiz hazır, yoğurdumuz da hazır. Şimdi salçalı sos içerisinde köftelerimizi pişirmeye başlayabiliriz. Bunun için biraz zeytinyağı, 2-3 yemek kaşığı kadar, 1 yemek kaşığı kadar da tereyağını önce ısıtacağız. Daha sonra salçaları ekleyip salçaları güzelce kavuracağız. Salçayı iyice kavurduktan sonra 250 mililitrelik su bardağıyla da 3 su bardağı tencerenin içerisine su ekledim. Tencerenin kapağını kapatalım ve suyun tuzunu da koyduktan sonra suyun kaynamasını bekleyelim. Suyu ekledikten sonra tencerenin kapağını kapattık ve suyun kaynamasını bekledik. Su kaynadı. Hemen köftelerimizi içerisine alıyoruz ve orta ateşte yine tencerenin kapağını kapatarak iyice sos koyulaşana kadar bekliyoruz. Sos koyulaştığında zaten köftemiz de pişmiş olacak.
Gördüğünüz gibi hemen hemen suyu çekti köfteler. Sos iyice koyulaştı. Ocaktan artık köftelerimizi alabiliriz. Köfteler pişti. Semizotunun yapraklarını iyice yıkadım. Daha sonra kuru olması için salata kurutucuda kurutuyorum. Kevgirde de bekleterek kurutabilirsiniz ama salata kurutucuda üzerinde hiç su kalmadan semizotlarınız kurulanmış oluyor. Semizotunu iyice kuruttuktan sonra bir kasenin içerisine koydum. Biraz yoğurt ekledim, karıştırdım. Kıvamı istediğim gibi olduysa yoğurt eklemeyi bırakıyorum. Videoda gördüğünüz gibi üzerinde yoğurt olacak ama tamamen böyle aşırı derecede bir yoğurt içerisinde semizotu olmayacak. Ona göre kıvamını ayarlayabilirsiniz. Servis tabağına yoğurtlamış olduğum semizotunu aldım. Üzerine köfteleri döktükten sonra ince ince kıyılmış maydanozu da döküp servis ediyorum. Evet, semizotlu bulgur köftemiz hazır. Yapıp yiyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz lütfen her zaman olduğu gibi beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmanız ve yanındaki zili tıklamanız benim için çok önemli. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar sağlıkla, sevgiyle kalın.